Güle Güle Oturun ailesi olarak bugün Ümraniye'de yaşayan Makbule Topçu'nun kapısını çalacağız. Terzilik yapan Makbule Hanım, 40 yıllık yaşamına 3 ömürlük hikaye sığdırmış. Daha 13 yaşındayken bir yılbaşı gecesi babasının ani ölümü Makbule Hanım için zorlu günlerinde başlangıcı olmuş. Çocuk yaşta evlendirilen Makbule Hanım, mutluluğu ikinci eşinde yakalayabilmiş. Acılarla geçen yıllarda kanser illetini yenen, 3 çocuğunu büyüten Makbule Hanım, tüm zorluklara rağmen dimdik ayakta kalmayı başarmış. Yüzünden gülümsemesi hiç eksilmeyen Makbule Hanım'ın evlenene kadar kendine ait odası olmamış. Yoklukla büyümüş fedakar annemizin en büyük hayali ise kızının güzel bir odaya sahip olması. İsterseniz şimdi Makbule Hanım'ın kızı için değişmesini istediği odaya bir göz atalım. 16 yaşındaki kızımız Miray Su'nun odasında ilk değişmesi gereken yatak olacak gibi. Ailemize uzun yıllardır hizmet ettiği belli olan eski gardırobun kapakları çoktan tarihe karışmış durumda. Odaya hareket katmak isteyen kızımız halı ve yatak örtüsünde desenli seçimler yapmış. Avize seçiminde de yine desenli bir model tercih edilmiş. Duvarları süsleyen fotoğraflardan Miray Su'nun arkadaşlığa, dostluğa ne kadar önem verdiği de anlaşılıyor. Yatağın ucuna iliştirilen küçük sehpa ve lambadan anlaşılıyor ki bu alan kitap okumak için kullanılıyor. Gelelim bir diğer büyük soruna. Genç kızımız odayı küçük kardeşiyle paylaşmak zorunda. Dolabın arkasında kalan küçük bölüm evin minik Efe'sine ayrılmış. Dolabın arka yüzeyini güzelleştirmek için kaplanan kağıt eskiyip yırtılmış. Yatak örtüsünden minik bir kartal olduğu anlaşılan Efe'nin ne oyun oynayacak alanı var ne de hareket edebileceği. Minik Efe'nin eşyalarını derleyip toparlayan dolap ve çekmecenin de acilen değiştirilmesi gerekiyor. Yaşamı güzelleştiren tasarımlarıyla evlere mutluluk katan mimarımız Selim Yuhay ve marifetli ustalarımız bu odayı nasıl baştan yaratacak günün sonunda göreceğiz. Nice badireler, hastalıklar atlatmış fedakar bir annenin sesi olmaya çalıştık bugün. Makbule Hanım'ın hayali çocuklarının güzel bir odaya sahip olmasıydı. Biz hayallerin de ötesine geçmek istedik. Çocukların yarınlara güvenle adım atması için her detayı düşünen mimarımız Selim Bey son dokunuşlarını yapıyor.
Galiba her şey hazır Selim Bey.
Mükemmel. Takılar da tamam. Evet, bir odada iki oda. Bugün hep beraber şahit olduk. Aile içerisindeki yaşantılar, çocuklarla büyüklerin ilişkilerindeki bazı kopukluklar ve kendi yaşantımızdan birkaç örnek. Ama en önemlisi herkesle merhabalaşmak ve hatır sormak. Ve bugün efendim işte bu odayı teslim edeceğiz. Sevgili Miray Su kendisi çalışarak ailesine katkıda bulunuyor. Ve tabii ki burada kardeşiyle beraber paylaşacağı bu odada iki ayrı dünyayı da paylaşmak durumundalar. Ne de olsa kardeşler.
Odanın tamamlandığını haber alan Makbule Hanım ve kızı Miray Su büyük bir sevinçle geliyor eve.
Efendim izninizle kapı çalıyor ve şimdi bakalım neler olacak. Teşekkürler. Geliyorum.
Koşun Selim Bey, kapı yıkıldı yıkılacak.
Evet efendim, evet.
Kapıyı açabilir misiniz?
Heyecanlar. Ama sadece iki kişi, neden acaba? Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz? El ele geldiniz.
Teşekkürler.
Hani eşiniz? Hani Efe?
Efe çok yoruldu. Çok aktif olduğu için uyuyakaldı. Baba da onu bekliyor.
Yapmayın.
Evet.
Ay, ona odayı teslim edeceğim artık yarın mı olacak?
Çok heyecanlanacaktı ama.
Göremeyeceğiz şimdi. Nasıl yapacağız?
Artık ben teslim olacağım.
Vay, gelin ama efendim, gelin hemen içeri alayım sizi. Hemen aman kapıya geçmeyin yalnız, açmayın kapıyı. Gelin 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 gelin. Kapıyı kapatıyoruz ve derin bir nefes alalım çünkü bugünkü böyle sen sürprizi gördükten sonra annenle buluşma sahneni göremedim ya. Ah, şuramda böyle bir acı hissediyorum açıkçası. Sevgili ses, bahsettiniz bana, o kadar duygusal bir an olmuş. Hala da el ele, Allah Allah ayırmasın. Sabah bir şey konuşuyorduk, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Diyoruz ki bazen iletişim diyoruz, bazen birbirimizi anlayamamalar olabiliyor diyoruz. Ama her zaman büyüklerimizin sözünü dinlememiz gerekiyor diyoruz. Ama önemli olan bu dengeyi sağlamak ve kendi tecrübelerimizi çocuklarımıza aktarmak. Onu da söyledim. Korkularımızdan dolayı yapıyoruz. Evet çocuklar, korkularımızdan dolayı yapıyoruz. Bunlar normal olarak karşılanmalı efendim. Ama saygıyı hiçbir zaman kaybetmemeliyiz.
Belki bilmiyorsunuz ama bugün çok hayırlı bir iş yaptınız. Makbule Hanım ve kızı sayenizde barıştılar.
Biliyorum tabii ki sevgili ses. Benim bilmediğim bir şey var mı? Olabilir mi? Ben hiç konuşmadan gözlerden anlarım zaten. Hissederim. Çünkü evin içerisindeki şifrelerden, gördüğüm efendim fotoğraflardan mutlaka bir şeyler alırım ama konuşmam. Sadece görür, hissederim ve paylaşırım. Ve şimdi buraya geldik. Bir odada iki oda. Sevgili Efe ile paylaşacaksın. Sen bir ablasın sonuçta. Ama yaramazlık yaparsa da artık sen onun huyunu biliyorsundur. Mutlaka çözmüşsündür.
Aynen öyle.
Ama ona özel bir oyun köşesi yaptım. O oyun köşesinde oynasın, sen derslerini yaparsın.
İnanmıyorum.
Bu arada bakalım, rica ederim. Onun da masası var. O da büyüdüğünde tabii ki ders çalışacak bir köşeye ihtiyacı var.
Siz anlattıkça ben heyecan tamam gibi şöyle ufaktan ufaktan ki böyle o ev odaya
Ben
Yok,
girsem mi diyorum.
heyecandan bayılacağım.
yok, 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 yok.
<laughs> Şöyle ufaktan.
Efendim biraz böyle biz kızımızı geç veriyoruz. Kusura bakmayın.
Yani siz de öyle değil mi?
Açayım mı kapıyı?
Hayır.
<laughs>
Kesinlikle hayır. Açarsanız sürpriz bozulur. Miray Su.
Teşekkür ederim.
İçeride annenin belki de yıllarını verdiği emek olarak her şeyini alın terine döktüğü çok özel de bir hediyesi var.
Gerçekten mi?
Evet, bunu parça parça aldık, birleştirdik ve özel bir köşe yaptık.
Çok teşekkür ederim. Şu an çok heyecanlandım, çok merak ediyorum şu an.
Ama
Şu an sen beni tutuyorsun. <laughs>
<laughs> Farkında bile değilim heyecandan.
Ben seni tutuyorum, baktım bıraktım, sen beni tutmaya <laughs> başladın.
ve şimdi eğer her şey hazırsa artık odayı teslim etmek için ben hazırım. Efe'yi göremedik ama sağlık olsun, artık Efe'nin mutluluğunu bize fotoğraf olarak gönderirsiniz.
Tabii ki.
Çılgın hareketlerini. Ve o zaman geri sayım başlasın mı efendim?
Başlasın.
Başlasın tabii ki. Sevgili izleyiciler de orada heyecanlı, artık Selim Bey yeter diyorlar, yeter diyorlar. O zaman eller birleşti. O elleri hiç ayırmayacağım ama benim eller çalışacak. O zaman efendim geri sayım başlıyor işte. Ve 3, 2, 1 ve buyurun efendim.
İnanmıyorum.
Ay, ay bu kadar. Miray Su.
Gerçekten inanamıyorum şu anda. Çok güzel olmuş ya.
Amanın. Ay. <laughs> Efe de görmeliydi bu anı.
Bence de.
Çok süper olmuş. Ellerinize sağlık. Ay inanmıyorum ya, ben dolapla böldüm ama böyle bir şey düşünmedim hiç.
Her şey muhteşem.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim efendim, rica ederim. Rica ederim. Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim.
Ay canımsın benim, canım, bir tanesin, bir tanesin. Ama bana teşekkür etmeni istemiyorum. Direkt annene teşekkür ederim.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Senin için uğraştım.
Çok seviyorum seni.
Harika olmuş.
Gerçekten inanılmaz olmuş yani. Bu kadarını tahmin edemezdim. Böyle bir an kapı açıldı. Ben çok heyecanlandım. Zaten kapı açılmadan önce böyle kalbim yerinden çıkacak gibi. İçeri girince böyle bayıldım, bayılacağım gibi bir şey oldu. Acayip yani renkler o kadar içimi açtı ki. Hani size demiştim ya girdiğimde huzur bulmak istiyorum diye. Ya ben o huzuru adım attığım anda buldum zaten. Yani odam o kadar güzel ki sabaha kadar uyumayacağım ben. Ya resimler falan çok güzel olmuş.
Anıların. Dolabın aynalı.
Her şey muhteşem.
Çalışma masası.
Yani gerçekten bu kadar tahmin edemiyordum.
Harika bir şey olmuş ya.
Evet. Çalışma masası çok güzel.
O çalışma masası değil bu arada.
Gerçekten mi?
Asıl çalışma masası başka yerde gizli. Çünkü bir yandan da her iki tarafta çalışma masası da olması gerekliydi.
Ve artık bence biraz dolaşma zamanı. Özellikle iki odamız var demiştim. Biri pembe, biri mavi. Şu anda siz efendim duygusal taraftasınız.
Evet.
Yani pembe tarafta ki ben şu anda mavi erkekler tarafındayım. Ama burada özellikle şunu istedim. Birincisi, bir kere yatağınızı hemen böyle güneşten rahatsızlanmayın. Aslında sizi orada soğuk da biraz etkilemesin diye uzak tarafa aldım. Ama hemen yanında kocaman bir dolap olmasını arzu ettim. Çünkü burada o dolaplara ihtiyacım var. Çünkü genç bir kızsın ve her zaman efendim hem dolaplar hem aynalar hem de bir makyaj masası veya artık özel eşyalar koyacağın bir masada olsun istedim. Ve dikkat edersen karşılıklı aynalar birbirine baktığı için daha fazla derinlik var. Aynalar olması iyi olmuş mu? Ne diyorsun?
Evet, çok güzel olmuş. Aynayı çok seviyorum zaten. Yani sürekli nerede ayna görsem bakıyorum. Araba aynasına bile bakıyorum.
<laughs> Öyle mi? Efendim yani hanımlar olunca zaten buna alışırız değil mi?
Ben odadan çıkmayı düşünmüyorum. Kendimi odaya kilitleyeceğim. Yani sürekli uyuyacağım, ders çalışacağım. Ve odamda hani normalde ders çalışasım gelmiyordu. Bir çalışma alanım yoktu. Artık ders çalışasım geliyor böyle. Şu an hatta başlayabilirim ders çalışmaya.
Peki burada parkelere baktığınız zaman efendim tek renk parke ve açık renk.
Süper. İnsan içi açılıyor.
Tam istediğim renkti yani. Açık istiyordum zaten. Koyu renkten sıkılmıştım. Sevmiyorum zaten koyu renk.
Ben hiç düşünemedim parkelerin değişeceğini. Hani hiç dedim belki değişmez. Hiç aklıma gelmiyordu ama muhteşem olmuş.
Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Ama odalarda teşekkür ederim. Tavan ve zemin açık renk olduğunda inanın ki mekan daha geniş gösterir. İleride istersen bu renkleri değiştirebilirsin. Birkaç tane sadece el izi yaptık. Bunlar Ali Usta'nın el izleri. Dikkat edersen. Bunlar da biraz daha hani o sizin böyle sevgili Buket ile işte fotoğraflarınıza biraz daha dinamizm katsın diye istedim.
Çok canlandırmış yani daha güzel duruyor. Eskiden zaten güzeldi, şimdi daha da güzel olmuş.
Sevindim. Şimdi biraz da efendim bu tarafa doğru ilerleyelim. Çünkü odayı baştan sona komple görmenizi istiyorum. Geçin, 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 geçin.
Ben kızımın mutlu olduğunu gördüğüm için daha da mutlu oldum. Bundan sonra da zaten hep onların mutluluğu için daha da mutlu olacağım inşallah. İyi ki de böyle bir şeye başvurmuşum. Çocukların mutluluğu benim için her şeyden önemli.
İşte en dip tarafından şöyle geneline baktığınız zaman efendim fark edeceksiniz ki işte bu bölüm sevgili kızımızın ama diğer bölümde sevgili Efe'nin.
Ne kadar geniş ve ferah olmuş. Yani ben burada bu kadar eşya yoktu. Alt üstü iki tane ranza vardı. O kadar dar duruyordu.
Ben hareket edemiyordum.
Şimdi eşya dolmuş. Daha bir geniş, daha bir ferah. Yani çok şaşırtıcı.
Evet ve tabii ki gün ışığından aynı anda faydalanmanız için burada yaptığım paravan kademeli. Arzu ederseniz yine de orta alana bir perde kullanabilirsiniz.
Bence böyle çok güzel.
Ama Yine karar sizin. Sonuçta buradan baktığınızda her şekilde odanın ferahlığını hissetmenizi istedim. Tam buradan baktığınızda iki aydınlatma olduğunu fark edeceksiniz. Çünkü iki ayrı aydınlatma olması mekanda hem derinliği sağlıyor hem de herkes kendi alanını özel olarak aydınlatabilecek. Ve işte bu tarafa doğru yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz. Çünkü biraz önce bir şey söylemiştim sana, hatırlıyor musun?
Çalışma masası demiştiniz.
Takılmış oldu.
Evet.
<laughs>
Değil mi?
Birazcık geriye alacağım sizi arkadaşlar. Çok özür dilerim. Birazcık geriye, geriye. Evet. İşte girdiğin zaman fark ettin mi?
Evet, ilk gözüm ona çarptı zaten.
Ne? Ne var?
Evet.
Senin eşyaların.
Bazen öyle anlar vardır ki, öyle eşyalar vardır ki, bütün hayatın yorgunluğunu o eşyalar taşır. İşte burada makas, mezura, yüzük ve iğneler. Her birinin birer anlamı var annen için. Çünkü her birinin üzerinde alın teri var. Ve bu alın terini özellikle sana baş köşeye koyarak aslında mücadelede yorulduğun zaman hep annen gibi kuvvetli bir kadın olarak o mücadeleye devam etmen için annen sana hediye ediyor. Ve ben bu parçaları mümkün olduğu kadar böyle bir çerçeve içerisinde toplayıp sana annenin bunu vermesini istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
En büyük, en güzel hediye bu bence.
Emeğim.
Çok seviyorum sizi. Çok anlamlı bir hediye olmuş gerçekten. Çok teşekkür ederim size de.
Annen şu anda başka yerlere gitti. Ben sana söyleyeyim.
Fark ettim, şu an onun için anlayabiliyorum.
Bunlar da tek tek emek. Yani çocuklarımdan çaldığım zamanlar, her şey bunlarda.
Evet.
Onların geleceği için. Selim Bey bize bir ömürlük nesilden nesile geçecek bir hediye hazırladı. Eminim kızım da bu hediyeyi ileride bir kızı ya da oğlu olduğu zaman bu anneannenizden ya da babaannenizden hediye diyerekten eminim onlara kadar götürecektir.
Bilmiyorum, gezelim mi, gezmeyelim mi, sürpriz mi kalsın? Veya isterseniz gelin bu duygusal alandan çıkalım, duygusal alandan çıkalım hatta. Şöyle enerjik, Efe gibi deli dolu bir alana geçelim. Evet, çünkü bu deli dolu alanda da göreceksiniz efendim. Gelin, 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 gelin. Burada sevgili Efe'nin koşturacağı bir yer var. Ve bu yerde efendim bir yanda oyun alanı, bir yanda kütüphane, kitaplarını buraya da koyabilirsin. Paylaşacaksınız sonuçta. Ama bir yandan da efendim Efe'nin yatağı ve dolabı. Onun da kendine ait eşyaları olacak. Ve çalışma masası da Nerede biliyor musunuz?
Kendini hiçbir odaya ait hissetmiyordu. Şimdi en azından diyecek benim de bir odam var diye sevinecek.
Ve sahiplenecek burayı.
Evet.
Benim odama özeniyordu hep. Orası benim odam olsun diyordu.
Ama mutlaka cep telefonuyla şöyle yapalım mı? Yarın sabah ilk geldiğinde en azından cep telefonunun videosuyla çekin, fotoğrafını çekin ve bize gönderin, olur mu?
Olur. Ha? Tabii ki seve seve.
Çünkü biz öyle bir tempodayız ki efendim yarın başka bir evde olacağız. Ve işte burada bir de çalışma masası var ki bakın
Süper.
Çok güzel.
istediğiniz zaman açılıp rahatlıkla çalışılabiliyor. İstediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz. Aynı çalışma masası sende var sevgili Miray Su. Sana da eğitim hayatında başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim.
O zaman bana yine ne diyoruz efendim?
Çok teşekkürler.
Güle güle oturun demek kalıyor.
Çok teşekkür.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler size.
Başarılar. Efendim o kalbinizi hissettik.
Çok sağ olun her şey için.
Her şey gözlerle aslında çok güzel anlatıyor.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Hürmetler, sevgiler, saygılar efendim sizlere de. Unutmayın, güle güle oturun demek için tek yapmanız gereken tv8.com.tr'deki başvuru adresini, başvuru formunu doldurup ondan sonra bize sadece sevgilerinizi iletmek. Güle güle.
Buraya gel.
Her yerden gel.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere efendim.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Sevgiler, saygılar.
Harika. Değil mi? Çok beğendim.
Baksana.
Makbule Hanım ve kızı Miray Su duygu dolu bu anın tadını çıkarırken biz de odanın eski halini bir hatırlayalım isterseniz. Evdeki en büyük sorun iki kardeşin bir odayı paylaşmasıydı. Makbule Hanım'ın gençlik günlerinden kalan eski gardıropla oda ikiye ayrılmıştı. Çirkin bir görüntü yaratan gardırop aynı zamanda da çok yer kaplıyordu. Kademeli bir paravan yaptıran mimarımız hem yerden tasarruf etti hem de iki kardeşin gün ışığı kullanabilmesini sağladı. Hatırlarsanız gardırobun tek sorunu fazla yer kaplaması da değildi. Kapakları olmadığı için kızımızın tüm eşyaları ortada duruyordu. Geniş iç hacme sahip yeni gardıropla bu sorun tamamen çözüldü. Eskiden camın önünde duran yatağın yeri de değiştirildi. Yazın ışıktan, kışın da soğuktan etkilenmemesi için yatak odanın iç kısmına taşındı. Bu sırada eski yatakta daha şık ve konforlu bir takımla değiştirildi. Miray Su'nun arkadaşına ne kadar çok değer verdiğini bilen mimarımız Selim Bey, fotoğrafları kızımızın yatağının başucuna yerleştirdi. Kızımızın tarafını daha duygusal olan pembe renge boyayan mimarımız, evin afacanı Efe için mavi rengi seçti. Yıllar içinde güneşten solmuş eski perdelerde yerini şık pembe perdelere bıraktı.
Odanın aydınlatma sistemleri de tamamen yenilendi. Koyu renkli desenli avize, insanın içini açan çiçek motifleriyle bezenmiş bir avizeye bıraktı yerini. Eskiden karanlık ve dar bir alana sahip olan Efe için geniş bir yaşam alanı yaratmaya çalıştı Selim Bey. Efe'nin tüm ihtiyaçlarını karşılayacak beyaz ve mor renklerde modern bir dolap koyuldu odaya. Yatağın başucuna yaptığımız raf sayesinde Efe oyuncaklarını koyabileceği bir alana sahip oldu. Bir odayı paylaşmak zorunda kalan iki kardeş için kendilerini özel hissedebilecekleri alanlar yarattık. Huzur ve mutluluk içinde güle güle otursunlar.
Efe şimdi hazır mısın?
Evet, açıyorum.
1, 2, 3.
3. Hangi?
Burası benim mi? Güzelmiş.
Evet. Evet.
Burada ne varmış?
Oyuncak kutusu. Bak. Bak şurayı çek bakalım burası ne işe yarıyor Efe. Şurayı çek, şu çekmeceyi çek. Çek. Çalışma masası. Sandalyesi de orada. Bak bunlar senin. Bak bu da senin örümcek adam.
Bak Efe'cim, orada Süpermen var.
Örümcek adam. Örümcek adamı var. Bunlar senin dolabın.
Ablamınkine bakayım. Hayır.
Bunları gördün mü? Peki bu radyoyu falan gördün mü Efe?
Bu ablamın değil.
Efe bunları gördün mü önce sen kendi odanda? Bak bak. İki tane ışık var, hem sana var hem ablana var, gördün mü bak.
Bunları görmedim. Selim amca çok teşekkürler. Odamı beğendim. Sana çok çok teşekkür ediyorum.